Ben iddiada kaybetmiş olabilirim ama o sonuç olarak sizin bir hediyeniz. Zaten ben bunun utangaçlığını hep yaşadım. Ama bu son satma mevzusu gerçekten benim çok canımı sıktı. Ekip olarak hepimizin çok canını sıktı. Buna bir çözüm bulmamız lazım gerektiğini düşündük.
Şimdi arkadaşlar Alper Rende arabayı satıyor biliyorsunuz. Profesyonel bir operasyon yapacağız ve arabayı geri alacağız.
Ama egomu vermez mesela. Alper'in haberi olmaması lazım ki.
Konumdan aşağı ineceğiz. Konumdan aşağı ineceğiz. Egomu alacağız ya.
Tamam, yalanlar cumhuriyeti yapmamız lazım.
İşte o yalanlar cumhuriyeti.
Arabayla kontak içinde olan başka birine ulaşmak lazım.
Abi nasılsın? Ya bu Alper arabayı satıyormuş ya. Biz satmadan önce bir fotoğraf çekilmek istiyoruz abi.
Abi sonuç olarak araba benim olduğu için fotoğraf çekme hakkına da sahip olduğumu düşünüyorum.
Tamam.
Abicim sen bir konum atsan da biz gelsek.
Geliyorum ben şimdi abi, sen merak etme.
İyi, atıyorum hadi.
Tamam, sen orada bekle, tamam mı? Çay söyle, ben geliyorum. Hadi görüşürüz.
Bence hiçbir şekilde çakmazlar. Sonuçta araba bizim eski bir arabamız.
Aynen,
Gideceğiz, arabamıza fotoğraf çekilmek istediğimizi söyleyeceğiz. Belki alırız, video çekeceğiz deriz. Son bir video, Alper'e sürpriz.
Aynen öyle. O zaman bu operasyonun ismi ne olsun?
Egom Diriliş.
Egom Diriliş Endgame. Kafaların oyunu. Endgame ya. Endgame. <laughs> Kafaların oyunu. Kafalar game. Ha, kafaların oyunu. O zaman operasyonumuzun ismi Egom Diriliş Kafaların Oyunu. Egom alıyor muyum? Alıyoruz. Söz mü? Söz mü?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, araba burada. Selamünaleyküm.
Bülent Bey.
Burada buraya.
Buradayız, gel.
<laughs> Hala öyle. Buradayız burada.
Biz bir fotoğraf çekilmeye geldik abi. Satıyor musun?
Oğlum siz yoğun adamlar değil misiniz? Burada ne işiniz var?
Arabayı satıyormuş Alper, videoyu gördük.
Biz şimdi Alper'in arabayı satacağını duyduk.
Yani.
İyi hoş tamam. Alper'in üzerine zaten araba, onda sıkıntı yok. Biz sadece son kez böyle bir fotoğraf çekimi için yanına geldik.
Fotoğraf.
Fotoğraf çekeceğiz.
Çekin abi.
Bir şey diyeceğim, benim hayalim böyle ya, bir yeşillik meşillik gidelim. Ortam bu ne oğlum?
Oğlum yeşillik, Trabzon'da mıyız? İstanbul'da burada yeşil nereden bulacaksınız?
Tamam gidelim güzel İstinye'de güzel bir yere çekelim aynen.
Daha geniş böyle arka planı iyi bir yerde olan bir yerde çekelim.
Şu Aşıklar Tepesi'nde çeksek olur mu?
Allah kanka gidin çekin, bir Alper'i arayayım.
Çünkü bizim de bir sürprizimiz oldu.
Tamam eyvallah.
Alper'i biz arayacağız abi.
Oğlum tamam ben sizi Alper'den daha şeyiz de adam emanet etmiş abi.
Hayır, satmadan önce böyle bir
Tamam Alper'i biz arayacağız.
Ha tamam arayın abi, okey desin al git.
fotoğraf çekeceğiz. Tamam biz alırız.
Manyak. Ben size
Tamam
Ya Alper'i oradan
şey
ben arıyorum.
arayacağız, sürpriz yapacağız. Arama arama, oradan arayacağız, sürpriz yapacağız Alper'e ya.
Bir fotoğraf çekileceğiz zaten.
He.
Broma atacağız son.
Kanka ben biliyorum tamam eyvallah ben dedim.
Veda yazacağız işte.
Zaten kayıtta ben söyledim yani.
Gel.
Siz alın gidin sıkıntı.
Tamam.
Ha, okey. Teşekkür ederiz.
Anladın mı?
Sağ ol abi.
Sen güvenmiyorsan sen de gel istiyorsan. Adam arabayı satacakmış.
Yok.
Biz diyoruz ki son kez bir geniş bir fotoğraf çekelim, ondan sonra geri verelim. Sanki istedi de vermedik.
Tamam.
Ben iddiada kaybettim bu arada.
Siz sürpriz yapacaksınız biz aramıyoruz zaten bile yani. Anladın mı?
Tamam ben sürpriz yapacağız.
Tamam.
Siz sürprizinizi yapın.
Alper'i orada arayacağız.
Aynen.
O zaman biz çekici çağırsak olur değil mi abi?
Siz sürprizinizi yapın. Olur olur.
Tamam.
Yürüyor mu araba?
Bu arada hala direksiyonda Atakan yazıyor.
Oğlum bak büyük olarak Bilal Bey'e söylüyorum. Bak arabayı bu şekilde verdik, bu şekilde alırız.
Ya veda edeceğiz, veda, veda.
Çekici geldi mi?
Gelmiş mi?
Aha çekici geldi.
Merhaba.
Abi biz alacağız arabayı, yolda söyleriz sana.
Arabamız yok abi.
Tamam oldu. Araba akşam geliyordu.
Arabayı 3 saat sonra buraya geri getiriyoruz. 3 saat.
Bak aha kameralar şahit, sürpriz yapacağız dediler. O yüzden verdik. Bilginiz olsun yani.
Arabayı 3 saat sonra buraya geri getiriyoruz. Kameralarda şahit.
Tamam, emanetiniz emanetimizdir abi.
Tamam. Tamam abi.
Sıkıntı yok. Abi Allah'a emanet, görüşürüz.
Hadi bakayım. Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
3 saat sonra araba sizde. Görüşmek üzere.
3 saat. Bilemedim 5. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ormanlık bir alana geldik. Egom'la fotoğraf çekeceğiz ve geri götüreceğiz 2 saat sonra.
Fatih. Bak şunu söyleyeyim. Benim arabamı kimse benden alamaz.
Benim arabamı kimse benden
Benim arabamı benden başka kimse satamaz.
Abi bak şimdi olay ne biliyor musun? Ben sana anlatayım. Biz arabamızı Atakan'a aldım.
Atakan'ı aldığımız araba.
Ama korkmana gerek yok ya.
Abi kafana düşer.
En fazla ölürsün yani.
Abi yapma.
En fazla ölürsün diye.
Alper Rende beni dinle. Neredesin?
Arkadaşlar bakın, biz arabamızı ona kullansın diye verdik. Arabayı satsın diye vermedik.
Özür dilerim, sözünü kesiyorum kankacığım. Üstünü kesmek nedir lan? Doldum şurama kadar.
Nereye kadar?
Şurama kadar.
Alper Rende arabayı satacakmış.
Aha satarsın.
Aha satarsın.
Sağ arabayı sattırır ha.
Aha sattık şimdi.
Aa gördün ha.
Alper Rende arabayı satacakmış. Sattırmam.
Adam.
Satarım diyor. Kim
Sattırmayız.
Sattırmayın.
sattırıyor?
Sattırmayız.
Kafalar kafayı kırdı kırdı.
Bizim olmayan hiç kimsenindir. Bizim olmayan senindir.
Hiç kimsenindir.
Bizim olmayan bizim başkasının olamaz.
Olamaz.
Bu arabayı satanı da sattıranı da.
Kimseye gidemez, yar olamaz. Sattıranı da.
Bu arada fotoğraf çekineceğiz diye şey yaptık, söyledik Bülent abiye de. Bülent abi de kusura bakmasın. Fotoğraf çekmeye gelmedik yani.
Vallahi Bülent abi istersen kusura bak. Bundan sonrası her ya herro ya merro.
Yapamazdık, yapamazdık.
Biz yalan söylemiş olmayalım, gel fotoğraf çekilelim.
Gel gel.
He, arka plan iyi, gel.
Arka planı çalıya alsana.
Çalı çırpı.
Şu yeşili alsana Atakan.
Gel.
Ha, ağaç var köşede, bak ağaç var. Ha. Abi ağacın oradan çıkalım. Ha tamam.
Güzel güzel abi.
Bülent abi biz fotoğraf çekeceğiz dedik, çektik.
Çektik.
Aa ne oluyor şu an, arabaya bir şey mi yapacaklar? Ben haberim yok.
Alper Efendi, satmak da neymiş? Hadi aldın kullan, satmak da neymiş? Alper Efendi. Sattırmam. Ben mi büyüksün ben mi? Ben büyüğüm, ben sattırmam. Bizim olmayan
Hiç kimsenin değildir.
Benimdir.
Yaşar, yarışmacı Yaşar hazırlanıyor. Plakayı alalım. Plaka hatıra kalsın. Abi tornavida var mı sende?
Olması lazım ya, çıkmadı.
Şu plakayı bir alalım ya. Çık abi. Süper. Öndekini de alalım.
Herkes öldürür sevdiğini. Kimi bir bıçak darbesiyle, kimi acımasız sözlerle, kimi de pres makinesi.
Aldık, onu da aldık. Başka alacağım.
Ama elbet herkes öldürür sevdiğini.
Aa, İndir abi.
Arkadaşlar Atakan'ın doğum günü ve doğum günü yaklaştığı için biz de ona bir hediye almak istedik.
Oğlum siz ciddi misiniz lan?
Vallahi kanka böyle bir şey yaptık. Gördüğün gibi.
Oğlum siz geri zekalısınız ya.
Şurada kafalar yazıyor. Şuraya böyle alevler falan.
Oha anasını satayım.
Bu arada bu araba Türkiye'deki ilk Şahin kanka.
Oha.
Öyle haberin olsun yani. Çok anlamlı bir hediye.
Kanka.
Şu an var ya ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Bana resmen klasik araba almış. Abi yenisini menisini ama ben de daha hiç muhatap olmam. Bu video yayınlanmayacak. Bu video yayınlanmayacak. İstediğiniz kadar parçalayın abi. Ben bu videoyu yayınlatmayacağım. Ama yaptığınız gerçekten büyük adım. Kanka ben sana güvendim. Arabamı teslim ettim. Şu yaptığın çok büyük ayıp. Ben vallahi İstanbul'u terk edeceğim ya. İstanbul'u terk edeceğim ben ya. İyi misin?
Kanka nasılsın?
Bak sana bir şeyimiz var, sürprizimiz var. Al. Ah! Sen bu arabayı satıyordun ha. Al sat şimdi bunu.
Sen bu arabayı satacaksın ha?
Al sat.
Al.
Al sat.
Bırak abi. Güzel alırsın buradan.
Al.
Alırsın alırsın.
Satayım mı? Al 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 al.
Bak adresi bırakacağız, buradan
Al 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 bunu sat şimdi.
Bak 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 bir daha he.
alırsın.
Al şunu cikletle takas edersin cikletle.
Nasıl satarsın ha, bir şey söylüyor.
Cikletle takas edersin şimdi cikletle.
Şimdi buradan alırsın, adresi veriyoruz biz sana.
Ha.
Al al satarsın bu arabayı kanka.
Konum atıyoruz. Gel al konum atıyoruz
Öyle bir
Tamam, hadi bakalım
gel.
dünya yok.
hadi.
Al bak.
Ha.
Al bakalım. Tamam.
Al satarsın ha.
Ha. Ha. Al sana iddia. Al.
Gördün mü, gördün mü?
Al sana iddia.
Ha.
Kır beni.
Gel buraya.
Kır be.
Oh. İyi oldu, iyi oldu. Oo.
Yok.
Oh.
Ha. Sat biraz daha sat şimdi lan.
Şimdi sat.
Hadi sat.
Sattım, sattım, sattım.
Sattı sattı. Bobby ameliyat ettik ha.
Ha. Hadi hadi.
Bu arabayı biz ona hatıra olarak, bu bir sosyal medya hatırasıdır. Biz ona o şekilde verdik. Ama biz bu arabayı satar mıyız? Satar mıyız? Satmayız. Sattırmayız. Atakan biraz duygulandı. Ben de biraz duygulandım.
Biraz duygulan ben. Siz konuşun, ben geliyorum.
Ben de birazcık duygulandım.
Ha, ben de.
Ama olsun.
Fatih, arabayı aldığımız günü hatırlıyor musun? İlk günü. Ta ilk o dokunduğumuz üstüne.
Hatırlıyorum. Evet.
Ha?
Evet, çok güzeldi.
Hatırlıyorsun değil mi? Çok güzeldi.
Evet, hatırlıyorum. Mükemmeldi.
Vallahi iyiydi.
Vites topu sağa kalmış. Bunu götürsek mi lan? Aslında bir şey yok arabanın. Bu araba yürür ha, biliyor musun?
Aga be.
Bu arabanın öyle bir şey yok yani. Şu an gider.
Aga be.
Bir motoru geri taksan yürür bu araba yani. Motoru taksak gitmez mi ya?
Eğer gidecekseniz ben çalışırım arabayı.
Ha, çalıştırsana abi sana zahmet ya.
Motor oradan da kaldı.
Ha. Biraz ters gider sanki. Bu kadar demir kaç kilo yapar?
Bu kadar demir en fazla geldi 600 ile 700 arası.
700 kilo.
Demirin kilosu ne kadar?
1 TL.
600 TL.
600 TL Alper hesabına yarın yatırırım ben seni.
Vay. 600 TL biz atıyoruz, sattık arabayı bak abi.
Arabayı abiye sattım.
Ama yanında çöpü de var bunun.
Ha, çöpü de varmış.
400 kilo falan çöpü de çıkar yani.
400 kilo da çöpü çıkıyormuş.
Onu da belediye veriyorum.
Ha, 200 TL.
Ha, 200 TL hayırlı olsun.
200 TL atıyoruz biz sana. Hayırlı uğurlu olsun.
Alper şu an konum istedi ya.
He.
Birazdan buraya gelip biz acele acele gidelim buradan.
Bir daha kanka. Bence de gidelim.
Aynen.
Sen attın mı konumu?
Arkadaşlar biz sözümüzü tuttuk. Alper'e arabamızı verdik. Alper de satmak isteyince biz de arabayı sattırmamak için geldik.
Asla.
Araba mezarlığına koyduk.
Evet.
Siz de bu videoyu beğendiyseniz ve bize hak veriyorsanız beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Abi birazdan buraya sarı kafalı bir çocuk gelecek. Sarı kafalı.
Onu döverseniz iyi olur ya.
Ha, onu döverseniz iyi olur, tamam mı?
Abi onu devam et. Ambulans lazım.
Döverim çok bir şey.
Döversek elimiz ağır bizim.
Görüşürüz abi, kendinize.
Eyvallah abi, kolay gelsin.